Bir şey aldılar.
Hı hı, tamam, çık o zaman.
Boşalır.
Karambolda köpek çok duvarın dibinde.
Aynen.
Kımıldamıyor. Kımıldamıyor. Şey yapmıyor, yürümüyor yani. Hayvanın ayağı kalktı.
Buldular adamların.
Ortam durum neydi burada?
Ortam burada araba alnından vurmuş. Oraya ters satmış. Koyunların birazı burada ölmüş. Bir kadın yaralı, ağır yaralı, çocuk ağır yaralı. Adamı kendisi ölmüş. Orada beş on koyun vardı ön tarafta. Biz burada burayla uğraşıp da onlar kayboldu. Ben İncekum'dan Ahmet Yurttaş.
Nece?
Bu koyunlar e, Kurugöl Yaylası'ndan yükledik. Kayabükü Köyü mahallesi. Gündoğmuş yani e, Kayabükü mahallesi. E, Kurugöl Yaylası'nda yükledik. Beraber Gündoğmuş'a kadar geldik. Onu ben geçtim. O da geride kaldı. Durum bu.
Nerede öğrendiniz siz koyunların kazayı?
Kazayı ben telefonla öğrendim. Şu anda yatakta yani ahırda koyunları yıkıp e, biraz otladayım diye ondan önce gittim ya.
Nereye götürüyordunuz koyunları?
Koyunları Taşkesi'ne götürüyorduk. Taşkesi mahallesine, Manavgat Taşkesi. Orada duruyorum ben.
Şeyden çıkar ya. Çıkacak.